Schrödinger dalga fonksiyonunu çekirdekten sonsuza kadar uzanması, orbitallerin yapısının açıklanmasını zorlaştırmaktadır. Dalga fonksiyonuna göre orbitallerin sınırı olamaz ama atomlar arasındaki bağ yapılarını açıklayabilmek için bilim insanları orbitallerin belirli şekillerde olduğunu kabul etmişlerdir. Şimdi burada orbitallerin şekillerinden ve enerjilerinden bahsedeceğiz. S orbitalleri temel görüş elektronun çekirdek etrafında her yerde bulunma olasılığına karşılık en çok çekirdeğe yakın, oldukça yakın yer aldığı bölgelerde elektronlar bulunmaktadır S orbitallerinde. Arkadaşlar çekirdekten uzaklaştıkça elektron yoğunluğu azalır. Yani çekirdek etrafından yaklaşık 1 angströmlük, yani 10 üzeri eksi 10 metre yarıçaplı kürede elektronun bulunma olasılığı çok yüksektir. Yani %90 oranındadır. Ve biz şöyle bir grafik çizecek olursak çekirdekten uzaklık, çekirdekten olan uzaklık ve elektronun bulunma ihtimali grafiği. Bakın şöyle bir grafik çizilebilir. Yani çekirdekten uzaklaştıkça elektronun bulunma olasılığı azalacaktır. Ve baş kuantum sayısı arttıkça orbitalin büyüklüğü de buna bağlı olarak artar. Ve S orbitalin büyüklüğü arkadaşlar, bakın 1s bu şekilde, 2s daha büyük bir küresel yapıda, 3s daha büyük bir küresel. Yani orbital büyüklüğü baş kuantum sayısının karesiyle doğru orantılıdır. Onu da ifade edecek ise arkadaşlar. Dediğimiz olay orbital büyüklüğü orantılıdır. N kare desek yanlış olmayacaktır. Şimdi diğerlerine bakalım. S orbitalleri L eşittir 0 değerine sahip orbital. Yani açısal momentum kuantum sayısı L eşittir 0 ise karşılık geldiği ikincil katman alt enerji seviyesi ne olacaktır? S orbitali olacaktır. S orbitali açısal koordinatlara bağlı olmayıp çekirdeğe olan uzaklıktır. Ve S orbitallerinin şekli küresel olduğunu ifade etmiş idik. Çünkü çekirdeğe yakın bölgelerde bulunma ihtimali yüksek olduğundan dolayı bunun sonucunda doğal sonuç olarak bütün S orbitalleri küresel şekildedir. Ve yukarıdaki resimde görüldüğü gibi baş kuantum sayısı arttıkça orbitalin büyüklüğü de artış gösterecektir. Ve biz bu şekil gösterimlere sevgili arkadaşlar sınır yüzey diyagramı diyoruz. Sınır yüzey diyagramı ifadesini kullanıyoruz. Sorularda sınır düzey diyagramı ifadesi geçerse anlayacağınız olarak arkadaşlar 1s, 2s, 3s orbitallerinin elektron yoğunluğu için çizilen bu küreler aklınıza gelmiş olacak.
P orbitalleri L eşittir 1 değerindeki ml değeri 3 taneydi. Eksi 1, 0 ve artı 1 olduğu için 3 çeşit P orbitali vardır. N eşittir 1 alınırsa baş kuantum sayısı L değerinin 0 olduğunu, buna karşılık gelen orbitalin S olduğunu ve 1s orbitalini yazıyoruz. Demek ki birinci temel enerji düzeyinde P orbitali bulunmamakta, sadece S orbitali bulunur. Şimdi N eşittir ikinci temel enerji düzeyine geldiğimizde N eşittir 2 ise L değeri 0 ve 1 değerini alacaktır. Yani hem 2S hem de 2P orbitalini iki tür orbital içermekte ikinci temel enerji düzeyi. 2S ve 2P olduğuna göre arkadaşlar 2P'yi görüyorsunuz. Bunların ml değerlerinin L eşittir 1 olduğuna göre eksi 1, 0 ve artı 1 olduğunu söylemiş idik. Demek ki P orbitali 3 çeşittir yukarıda demiştik. N eşittir 1 değerinde P orbitalinin olmadığını söylemiş idik. P orbitali ikinci temel enerji seviyesinden başlar. P orbitalleri 3 boyutlu koordinat eksenleri gibi birbirlerine karşılıklı olarak diktirler. Orbitallerin alt indisleri yöneldikleri eksenleri gösterir. Px, Py ve Pz ile ifade ediliyor. Ve P orbitallerin boyutları baş kuantum sayısı ile doğru orantılıdır. Yani 2p orbitalinin boyutu ile 3p orbitalinin boyutu birbirinden farklı. 2p küçüktür 3p şeklinde söylüyoruz ve enerji seviyesi olarak da 2p orbitalinin enerjisi 3p orbitalinin enerjisinden daha düşüktür. Demek ki baş kuantum sayısı arttıkça p orbitallerinin enerjileri de artış gösterecektir. Şekilde P orbitallerinin elektron yoğunluğu için sınır yüzey diyagramları verilmiş. Şu mesela Px orbitalini, şurası Py orbitalini, bu da Pz orbitalini ifade etmektedir. Bu orbitaller şekil ve enerji bakımından özdeş olmalarına rağmen yönelişler bakımından farklıdır. Şu notu yazalım arkadaşlar. Bu orbitaller şekil ve enerji bakımından özdeş olmalarına rağmen ne bakımından? Yönelişleri bakımından birbirinden farklıdır. Yani ben bunu 2px, 2py, 2pz şeklinde gösterirsem bu 3 orbitalin hem şekli hem de arkadaşlar enerji bakımından özdeş olduğunu ifade ediyoruz. Ancak yönelişlerinin farklı olduğuna dikkat ediniz.
D orbitalleri n eşittir 3 değerinde başlar. N eşittir 3 olduğuna göre karşılık geldiği L değerlerini yazalım. L0, L1 ve L2. L0 S orbitalini, L1 P orbitalini, L2 D orbitalini ifade eder. Yani 3. temel enerji seviyesinde 3 tür orbital vardır arkadaşlar. Buna göre N3 değerinden başladığını D orbitalinin ifade etmiştik. 3S, 3P, 3D şeklinde yazabiliriz. Birinci ve ikinci temel enerji seviyesinde D orbitalleri yoktur. Demek ki D orbitalleri 3. temel enerji seviyesinden başlar. L eşittir 2 için 5 tane ml değeri vardır. Bakın L2 idi ve alabileceği ml değerleri eksi 2, eksi 1, 0, artı 1 ve artı 2'dir. Her biri D orbitalini ifade ettiğine göre D orbitalleri 5 çeşit olduğunu söylüyoruz. 5 tane D orbitali vardır. Bu orbitallerin ikisi koordinat ekseni üzerinde, diğer üçü de simetri ekseni üzerindedir. D orbitalleri için sınır, yüzey diyagramları verilmiş. 5 tane farklı D orbitali olduğunu ifade etmiş idik. Bu orbitallerin şekillerini inceleyecek olursak x kare, y kare ve d z kare koordinat eksenleri üzerinde, ikisi koordinat ekseni üzerinde, diğer üçü yani d, x, y, d, x, z ve d, y, z orbitallerinin simetri eksenleri üzerine bulunduğunu görüyorsunuz. Bunlar da simetri ekseni üzerinde bulunan orbitallerdir. P orbitallerindeki gibi D orbitallerinde de ml değerine bağlı olarak yönelişlerin farklı olduğunu ifade ediyoruz. Not: baş kuantum sayısı 3'ten büyük olduğu durumlarda F ve G gibi orbitaller vardır. Bunlar orta öğretim müfredatında olmadığı için burada anlatılmamıştır. Aşağıdaki bilim insanlarından hangisinin yaptığı çalışma Bohr atom modelini yetersiz kılmıştır? Bohr atom modeline göre arkadaşlar elektronlar kesin bir dairesel yörüngede hareket ediyorlar idi. Ancak Davisson Germer'in yapmış olduğu deney Bohr atom modelini yetersiz kılmıştır. Davisson ve Germer'in yaptığı düşük enerjili elektronların nikel bir hedeften saçılması ile yapmış bu deneyi. Elektronun kırınım ve girişimini gözlemlemiş. Elektronun Kırınım ve girişimini gözlemleyen yapmış olduğu deneyde Davisson Germer'dir. Yani elektronun da dalga gibi hareket ettiğini, Bohr atom modelindeki gibi elektronların konumu kesin olarak bilinemediğini ispatlamışlardır. Doğru cevabımız buna göre E seçeneğidir. Atomun kuantum modeline göre yargılarından, ifadelerinden hangileri yanlıştır? Elektronun çekirdek etrafındaki bulunma ihtimalinin en yüksek olduğu bölge orbitalleri ifadesi doğru. Bir elektron bir tane kuantum sayısı ile ifade edilir ifadesi yanlıştır. Doğrusu bir elektron 4 tane kuantum sayısı ile ifade edilir. Onlar N, L, ML ve MS değerleridir. Farklı elektronların bütün kuantum sayıları aynı olabilir ifadesi yanlıştır. Çünkü aynı atomda farklı elektronların en fazla 3 tane kuantum sayısı aynı olabilir. Buna göre cevabımız 2 ve 3 D seçeneğidir. 4D alt katmanındaki elektronların kuantum sayıları aşağıdakilerden hangisi olamaz? 4D alt katmanında N eşittir 4, yani baş kuantum sayısı 4'tür. Açısal kuantum momentum sayısı L değeri D orbitali için 2'dir ve L2 olduğuna göre manyetik kuantum sayıları alabileceği değerler eksi 2, eksi 1, 0, artı 1 ve artı 2 değerli olur ve MS değeri artı 1 bölü 2 ya da eksi 1 bölü 2 olabilir. Yani arkadaşlar L eşittir 1 değerinde D orbitali yoktur. Buna göre doğru cevabımız D seçeneğidir. P orbitali ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Birinci temel enerji seviyesinde vardır ifadesi yanlıştır. P orbitali ikinci temel enerji seviyesinden başlar. Yani N eşittir 2D 1 2P orbitalimiz vardır. Ancak N eşittir 1'de P orbitali yoktur. L değeri 1'dir ifadesi doğrudur. L 1 değeri için L eşittir 1 değerine karşılık gelen orbitalin P orbitali olduğunu söylemiş idik. 3 çeşit ML değeri vardır. P orbitalinin L eşittir 1 olduğuna göre ML 3 tane değeri var. Onlar da eksi 1, 0 ve artı 1'dir arkadaşlar. Doğru cevabımız buna göre 2 ve 3 E seçeneğidir.
Atomların elektron dizilimleri, çok elektronlu atomların elektron dizilimleri spektroskopi ile belirlenir. Orbitallerin enerjileri N artı L, yani baş kuantum sayısı artı açısal kuantum momentum sayılarının değerinin artması ile artar. Ve bu kurala Klechkowski-Meitner ilkesi adını veriyoruz. Ve 1s, 2s, 3s, 4s orbitallerinin enerji sıralamasını verdiğimizde N artı L değeri arttıkça orbitallerin enerjisinin arttığını ifade ediyoruz. 3s, 3p, 3d'de bakınız N artı L değeri 3, 3p'deki N artı L değeri 4, 3d için N artı L değeri 5'tir. Nasıl arkadaşlar bu değerler? 3d için N'in 3 olduğunu, L'nin de 2 olduğunu söylüyoruz. N artı L değerinin buradan 5 olduğunu görüyorsunuz. N artı L değerlerinin aynı olması durumunda N sayısı büyük olan orbitalin enerjisi de yüksektir. Bakın 3D, 4P ve 5S orbitallerinin N artı L'lerinin toplamı 5 olduğuna göre N artı L değerleri eşitse N değerine bakıyorsunuz. N değeri büyük olanın enerjisi daha büyüktür. Buna göre enerji sıralamasını yapacak olursak 5S orbitalin enerjisi en büyüktür. Daha sonra 4B, daha sonra 3D gelecektir. Aynı şekilde N artı L toplamları 6 olduğuna göre enerji sıralaması 6S orbitalinin enerjisi büyüktür 5B'den, 5B büyüktür 4D'den şeklinde yazılır. Sonuç olarak yukarıdaki kurallara göre orbitallerin enerji sıralaması 1S küçüktür 2S nokta nokta 4D şeklinde yazılır arkadaşlar. Yani N artı L değeri büyük olanın enerjisi büyüktür. Eğer N artı L'ler birbirine eşit ise bu durumda N'i büyük olanın enerjisi daha büyüktür. Aufbau kuralı, Aufbau inşa etmek demektir. Almanca bir kelime olup inşa etmek manasına gelir. Atomların temel haldeki elektron dizilimleri yazılırken en düşük enerjili orbitalden başlayarak yerleştirilir. Yani 1s, daha sonra 2s, sonra 2p, 3s, 3p, 4s şeklinde bakınız. Yazılış 1s, 2s, daha sonra 2p, 3s, bitince 3p, 4s, şöyle gidelim. 3d, 4b, 5s, 4d, 5b, 6s, 4f şeklinde yazılım yapılacaktır. Ve bunlar içerisinde en düşük enerjili orbital 1s ve en düşük enerjili orbitalden başladık ve dışarıya doğru dağılımlar, dizilimler yapılacaktır.
Çok elektronlu bir atomda katman ve alt katmanların enerji düzeyleri diyagramı verilmiş ve enerji düzeylerinin hem N'e hem de L'ye bağlı olduğunu arkadaşlar söylüyoruz. Şurası N eşittir 1 ise arkadaşlar K kabuğunu ifade etmekte. N eşittir 2 L kabuğunu ifade ediyor. Şurası N eşittir 3 ve M kabuğu N eşittir 4 N kabuğunu bize ifade eder. Ve katman ve alt katmanların enerji düzeylerine bakıldığında, diyagrama bakıldığında katmanların enerjileri kuantum sayısı N'in artmasıyla doğru orantılıdır. Yani bu şekilde katmanların enerjisi N arttıkça artış gösterecektir. İkinci çıkaracağımız sonuç kuantum sayısı N arttıkça, bakınız 1s, 2s, 2p, 3s, 3p, bu durumda katmanlar arasındaki enerji farkı azalmakta. Evet, katmanlar arasındaki, bakın başlangıçta daha fazlaydı. Daha sonra bu fark, katman arasındaki fark azalma göstermiştir. Dolayısıyla 3. ve 4. katmanların ve alt katmanların birbiri içine girdiği görülür. Sonuçta 4S'nin enerji düzeyi 3D'den daha düşüktür. 4S'nin enerjisi 3D'den daha düşük olduğundan dolayı elektron diziliminde 4S'den sonra arkadaşlar 3D orbitali gelir. Pauli ilkesi Wolfgang Pauli'ye göre bir orbitalde en fazla 2 elektron bulunabilir. Buna göre S orbitalinde bir tane alt orbital vardır. O da 1s'tir ve bu orbitalde maksimum 2 elektron bulunur. P orbitalinde 3 tane alt orbital vardı. Onlar Px, Py, Pz. Ve her orbitalde maksimum 2 elektron bulunacağına göre P orbitallerinde maksimum toplamda 6 elektron bulunur. S orbitalinde maksimum 2 elektron bulunur. D orbitalinde 5 tane alt orbital vardır. Onları da çizecek olursak 5 tane alt orbitalde her birinde arkadaşlar ikişer tane elektron bulunacağına göre D orbitali maksimum 10 tane elektron alır. F orbitali 7 çeşit olduğuna göre her bir orbital 2 elektrondan 14 tane elektron alacak ve F orbitali maksimum 14 elektron ihtiva eder. Orbitaller bu şekilde ya da bu şekilde gösterilebilir. Elektron yukarıya veya dash şeklinde gösterilirken orbitaldeki bir tane elektron yukarıya veya bu şekil yarım şeklinde gösterilebilir veya bu şekilde dash şeklinde gösterilebiliyor. İkinci elektron spinleri zıt olduğu için biri aşağı biri yukarı veya çarpı şeklinde ifade edilebilir. Yarı dolu orbitali, tam dolu orbitali, boş orbitali ifade eder.
Baş kuantum sayısı 1s2 yazdığımızda arkadaşlar N baş kuantum sayısını ifade edecektir. S açısal momentum kuantum sayısı 50 yani orbital türünü ifade eder ve orbitaldeki elektron sayısında 2 sayısı gösterecektir. Hund's kuralı, elektronlar eş enerjili orbitallere birer birer yerleştirildikten sonra kalan elektronlar tek elektron içeren orbitalleri iki elektrona tamamlayacak şekilde yerleştirilir. P orbitaline 4 elektron varsa biz ilk önce P3'ü gösterelim. P3'te arkadaşlar elektronlar birer birer yerleştirilir. Yerleştirilirken elektronların aynı spine sahip olduğuna dikkat edin. Bakın bu doğru olanı. Şimdi yanlış olanı size gösteriyorum. Bir böyle, bir böyle, bir böyle, bu gösterim yanlış gösterimdir. Aman ha, buna dikkat ediniz. Tabii ben bu P3'ü bu şekilde de gösteremez miydim? Bakınız aşağı yönlü, üçü de aşağı yönlü olmak şartıyla gösterebilirim. Doğru olanını yine yazdım. Peki P4 olursa, P orbitalinde 4 elektron varsa, bakınız ilk önce birer birer yerleştiriyorum. 1 diyorum, 2 diyorum, 3 diyorum. 4 tane elektron olduğuna göre bu artan bir tane dördüncü elektronu istediğim orbitale yazabilirim. İster buraya yazabilirim, ister buraya, ister buraya. Ben şuraya yazsam arkadaşlar bir şey fark etmez ama zıt spinli yazıyorum. Tabii ki sizler ister buraya yazabilirsiniz o dördüncü elektronu, isterseniz buraya yazabilirsiniz. Yani bir başka şeklini çizelim P4'ün. Bakın şöyle, şöyle, şöyle ve aşağı yönlü ve bu şekilde de yapılabilirdi. Peki P5'i gösterecek olursak 1, 2, 3 diyoruz ve birer birer yapıyorum ilk önce. 1, 2, 3 aynı spinli. Geri kalan 2 elektronu isterseniz birini buraya yazın. 3, 4 oldu. İsterseniz buraya yazın. 5 oldu. Veya bir başka şeklini tekrar çizelim. 1 diyorum, 2 diyorum, 3 diyorum. O arta kalan 2 elektronu isterseniz buraya 4 deyin, buraya 5 deyin ama zıt spinli olarak yerleştirin. İkisi de doğru olacaktır. Bazı atomların temel haldeki elektron dizilimleri aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Hidrojenin gösterimi, helyumun gösterimi, berilyumun gösterimi. Karbona geldiğimizde P'ler işin içine girince teker teker yerleşin, dikkat ediniz. Neon 10 tüm orbitalleri tam doldur. Evet, diğerlerine bakabilirsiniz arkadaşlar. Ki ben demir 26'ya bir bakmak istiyorum.
3D6 olduğuna göre D orbitalleri 5 çeşittir sevgili arkadaşlar. İlk önce 1, 2, 3, 4, 5 tane elektronu yerleştirdim. 6. elektronu istediğiniz yere, ben şuraya yazmak istiyorum ama Z spin yazıyorum, dikkat edin. Bu şekilde D6 orbitalleri yerleştirilmiş olur. Not: atomların elektron dizilimleri yazılırken kısa şekilde yazım da tercih edilir. Buna göre kendisinden önce gelen soygazın sembolü belirtilerek geri kalan elektronların orbital dizilimleri gösterilir. Tabii sizin burada bilmeniz gereken soygaz elektronlarının proton sayıları helyum 2, 2, 10, 18, 36, 54, 86. Hergele Nedim arsız karısını ksenolup rendeledi şeklinde. Bunları arkadaşlar bilirseniz kolaylık sağlayacaktır size elektron diziliminde. Mesela sodyum 11'i 1s2, 2s2, 2p6, 3s1 şeklinde yazılabilir ya da şuraya kadar olan kısmı neon 10 derseniz daha sonra kalan 3s1'i yanına eklerseniz bu şekilde de yazılabilir. Demir 26'ya baktığınızda ister bu şekilde bir yazım yapın, isterseniz 18 şuraya kadar olan kısma ne dersiniz? Argon 18 diyebilir. Geri kalan 4S2'yi ve 3D6 yanına ilave edebilirsiniz. Bir tane de biz yazalım arkadaşlar. Lityum 3'ü ister 1s2, 2s1 yazın. İsterseniz 1s2 yerine ne yazabilirsiniz? Helyum 2 yazın. Daha sonra 2s1'i ilave etmeyi unutmayın. İkisi de doğru gösterimdir.